Ya şimdi kendimi tanıtırken mesela benim burcum nedir? Başak Burcu ya da en sevdiğim düşünür filozof kimdir? Neydi? Kısa bir adı vardı. Kalimare Comandante Che Guevara. Ama ben ondan yana değilim yani.
Ne tuhaf. Bambaşka bir galaksidesin. Yabancı gezegen ama yadırgamıyorsun. Yabancılık çekmiyorsun yani.
Felsefe işte. Yani benim işim turizm olduğu için işimiz de yabancıyla. Yabancı dil de var. Kaynaşırım yani. Mesela burada 3 ay kalayım. Derdimi anlatacak kadar şey yaparım yani. Senin İngilizcen var mı?
İngilizce mi? Hayır.
Ya İngilizce şart. Nasıl bilmezsin ya? Mesela İngilizce bir örnek vereyim. Can I touch you? Yani sana dokunabilir miyim? Yanlış anlama. Hayır. Bununla dokunabilir miyim? Yani cümle olarak. Neyse. Babanı bulunca dünyaya dönecek misin?
Bilmiyorum. Sence dünyaya ayak uydurabilir miyim?
Dünya sana ayak uydursun. Ya nedir yani, en nihayetinde gezegendir dünya.
Peki uydusu var mı?
Uydusu? Ha, dünyanın ay.
Oh!
Evet var tabii ki. Gerçi buradan baktığın zaman görünmüyor ama çok güzeldir. Mesela romantik. Rakını alacağım falan.
Dünya güzel demek.
Güzel.
Peki ya siz dünyalı erkekler?
Oo, zor bölüme geldik diyorsun yani.
Doğruyu söyleyeceksin ama.
Ya söylerim de şimdi kendimden mi bahsedeyim, dünyalı erkeklerden mi yoksa Cem Yılmaz'dan mı?
Dünyalı erkekler farklı farklı mıdır?
Fark en az 5000 çeşit insan var ya. Mesela Atilla Taş, taş gibi adam. Kendimden bahsedeyim. Ben kadınlara hitap eden bir şeyim vardır yani, tarzım vardır. Ama mesela dünyalı erkeklere bakarsak onlar için cinsellik birinci plandayken benim için en birinci sıradadır.
Öyle mi?
Yani en azından kendi açımdan öyle, bilmiyorum yani.
Sen çok tatlısın.
Sen de öylesin de şimdi kendimi methettirme bana yani.
Peki aşk? Dünyalı erkekler aşık olur mu?
Olmaz mı? Hem de aşkına sadık değildirler.
Senin sevgilin var mı?
Yok. Dünyada yok. Gerçi başka gezegende de yok da.
Ben sana aşık oldum.
Ben de sana karşı boş değilim de yani bir dünyaya gidelim bir bak. Yani bin bir çeşit insan var yani gene bir bak yani. Yok, sucuk yedik.
Ne alakası var sucuğun?
Ya dünyada öyle bir şey var. Yani mesela sucuk yediğin zaman öyle şeyler hoş karşılanmaz yani, öpücük falan.
Ya.
Ya.